Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 25 Nisan 2018 tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım. İlk maçımız 162 kodlu Bayern Münih Real Madrid maçı. Gollü bir mücadele olacağını, 2.5 gol üstünde tamamlanacağını tahmin ediyorum. Şampiyonlar Ligi yarı finalinin önemli maçlarından birisi. Şampiyonlar Ligi'nde B grubunu Paris Saint-Germain'in ardından ikinci sırada tamamlayarak ikinci turda mücadele etmeye hak kazanmıştı Bayern Münih. İkinci turda temsilcimiz Beşiktaş karşısında çok zorlanmadı ve çeyrek finalde de Sevilla'yı eledi. Sevilla karşısında biraz zorlansa da üstün oynadığı maçlardı. Ve bu takımları eleyerek yarı finalde mücadele etmeye hak kazandı Bayern Münih. Sevilla deplasmanında 2-1 kazandığı maçın rövanşında daha kontrollü bir oyun sergiledi Bayern Münih. Sahadan 0-0'lık skorla ayrılarak turu geçen taraf oldu. Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı 10 maçta attığı 23 gole karşılık kalesinde de 8 gol gören Bayern Münih'in 10 maçının 9'u da 2.5 golü üstünde sonuçlandı. Genelde gollü maçlar oynayan takımlardan birisi gol yollarında, çünkü çok etkili oyunculara sahip. Madrid tarafına baktığımızda ise Juventus deplasmanından 3-0'lık skorla dönerek tur için çok büyük avantaj elde etmişti Madrid. Evinde oynadığı ve 3-0 yenik duruma düştüğü maçta Cristiano Ronaldo'nun son dakika golüyle turu geçmeyi başaran taraf oldular. Juventus karşısında çok zor anlar yaşadı Real Madrid ve uzatmaların son dakikasında gelen penaltı golüyle yarı finale yükselmeyi başardı. Bayern Münih maçı öncesi de soru işaretleri uyandırdığı düşünülebilir ama her iki takım da yani belli bir seviyeden sonra Şampiyonlar Ligi'nde her maç zordur. Şampiyonlar Ligi'nde gollü maçlar izleten bir Real Madrid var. 10 maçın 9'da 2.5 gol üstünde. Çok önemli futbolculara sahip yine Real Madrid'de. Gol yollarında fazlasıyla etkililer. Taraf bahsinde bulunmak oldukça zor. Açıkçası Real Madrid biraz daha yakın görüyor. Tek maç olduğu için taraf bahsi için Real Madrid'i önerebilirim ama en uygun seçenek 2.5 gol üstü olarak gözüküyor. Öncelikli tercihim bundan yana ama taraf bahsi için Real Madrid galibiyetini de yine önerebilirim.
Bir sonraki maçımızsa 474 kodlu Inter Turku Helsinki mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun 2 olacağını, Helsinki'nin bu deplasmanda kazanacağını tahmin ediyorum. Sezona Fabrizio yönetiminde hazırlanan Inter Turku, Fabrizio yönetiminde çıktığı ilk 3 maçta 2 yenilgi alarak 8. sırada yer buldu kendisine. Kemi deplasmanında 3 puanla tanıştı Inter Turku. TPS Turku'ya evinde yenilerek ise hayal kırıklığı yarattı. TPS Turku karşısında 2-0 yenik duruma düştüğü maçta Mika Ojala ile umutlandı. Rakip takımın bir topunun direkten döndüğü maçta 2-1'lik yenilgiye razı oldu. Ligin ilk 3 haftasında yediği gol sayısı 6'ya ulaşan Inter Turku'da Helsinki maçı öncesi soru işaretleri uyandırır. Çok güven veren bir performans ortaya koymadı oynadığı maçlarda. Helsinki ise Finlandiya 1. Ligine geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda iddialı bir başlangıç yaptı ve ilk 3 maçında da fire vermedi Helsinki. Kupsa evinde yenilerek ilk puan kaybını yaşadı. Filip Valencic'in golüyle öne geçtiği maçta galibiyeti koruyamadı HJK Helsinki. Sahadan 2-1'lik skorla yenik ayrıldı. Lider Rops'la arasındaki puan farkı böylelikle 3'e çıktı Helsinki'nin. Inter Turku deplasmanında puan kaybına tahammülü bulunmuyor. Tabii zor bir deplasman olabilir ama bence Helsinki galibiyete ulaşacaktır. 475 kodlu Rovaniemi Lahti mücadelesinin ise 1-0 çifte şans ile, yani ev sahibi takımın bu maçtan puan ya da puanlar çıkartacağını tahmin ediyorum. Kaybetmeyecektir. Yoluna Juha Malinen'le devam ediyor Rops. Lige etkili bir başlangıç yaptı ve ilk 4 maçta aldığı 4 galibiyetle ilk sıraya yerleşerek şampiyonluk yarışında iddialı bir konuma geldiler. Zorlu Kups deplasmanından 3 puanla döndükten sonra Kemi'yi konuk etmişti Rops. Sahadan 3-0'lık galibiyetle ayrılarak birinci sıraya yerleştiler. Finlandiya 1. Ligi'nin en başarılı savunma anlayışına sahip takımı olarak da ön plana çıkıyor Rops. İlk 4 maçta da kalesini gole kapamayı başardı. İç sahada oynayacağı bu maçta da ben yine kolay gol yiyeceklerini sanmıyorum. Finlandiya 1. Liginde geçtiğimiz sezon ilk 4 mücadelesi veren takımlar arasında yer alan ve ligi 4. sırada tamamlayarak UEFA Avrupa Ligi'nde ligine elemelerden katılma başarısı gösteren Lahti ise lige bu sezonda kötü sayılmayacak bir başlangıç yaptı ve ilk 3 maçta topladığı 7 puanla 3. sıraya yerleşti. Honka deplasmanında beklemediği bir dirençle karşılaşarak bir puana razı oldu Lahti.
Ilves'i 2-0 yenerek ise bir maç sonra da galibiyete ulaşmış oldu. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda evinde daha başarılı bir takım olarak ortaya çıkıyor ve başarılı sonuçlara imza atıyor Lahti. Bu sezon deplasmanda oynadı. 4 resmi maçta galip gelemedi. Rops gibi güçlü bir rakip karşısında da yine bence işleri zor. Kazanma şanslarını düşük olarak buluyorum. 483 kodlu Stabæk Start mücadelesinin de gollü olacağını ve 2.5 gol üstünde tamamlanacağını tahmin ediyorum. Strømsgodset gibi zorlu bir deplasmandan 2-2'lik skorla dönerek lige bir puanla başlayan Stabæk, Ranheim maçıyla beraber aldığı istikrarsız sonuçlarla son sıraya demirleyerek en kötü performansa sahip takım oldu. Norveç 1. Ligi'nin en fazla gol yiyen 3 takımdan biri olarak da ayrıca dikkat çekiyor Stabæk. Ve ilk 5 maçının 3'ü de 2.5 gol üstünde sonuçlandı. Norveç 1. Ligi'ne farklı Tromsø galibiyetiyle iyi başlangıç yapan Star'sa Sandefjord maçıyla beraber yaşadığı puan kayıpları ile ilk 3 hedefinden uzaklaşmaya başladı. Vålerenga'yı evinde 6-1 gibi farklı bir skorla da kaybeden Start, güçlü rakibi Rosenborg'a deplasmanda 2-0'la teslim oldu. İlk 6 maçta attığı 6 gole karşılık kalesinde de 14 gol gördü Start. 5 maçın 3'ü de 2.5 gol üstünde sonuçlandı. Her iki takım da kolay gol yiyebiliyor. Gollü bir mücadele olma ihtimali oldukça yüksek. 482 kodlu Ranheim Brann mücadelesinin ise 2.5 gol üstünde tamamlanacağını tahmin ediyorum. Yine gollü bir mücadele bekliyorum. Norveç 1. Ligine farklı Stabæk galibiyetiyle iyi bir başlangıç yapan Ranheim, ligin ilk 4 haftasında aldığı 3 galibiyetle 3. sıraya yerleşti. Tromsø deplasmanında ilk yenilgisini alan Ranheim, Sandefjord ve Haugesund galibiyetleriyle çıkışa geçti aynı zamanda. Norveç 1. Liginde maç başına 2 gol atma ve yeme ortalaması ile oynayan bir takım Ranheim. İlk 4 maçı da 2.5 gol üstünde sonuçlandı. Yine gollü bir mücadele olması olası. Brann tarafına baktığımızda ise Lars Nielsen'le bir sezon daha devam etme kararı aldı Brann. Bodo Glimt evinde 2-0'lık skorla yenerek ligi 3 puanla başladı. Bodo Glimt maçıyla beraber ligi ağırlığını da koymaya başladı aynı zamanda Brann. Ligin ilk 5 haftasında aldığı 4 galibiyetle de ilk sıraya yerleşti. Gol yollarında sıkıntı yaşamayan bir takım Brann ilk 5 maçında da rakip fileleri havalandırmayı başardı. Bu deplasmanda da skor anlamında bir kısırlık yaşayacaklarını sanmıyorum.
484 kodlu Caen Toulouse maçının ise 2.5 gol altında kalacağını, çok gollü bir mücadele olacağını beklemiyorum. Lig 1'de geçtiğimiz sezon küme düşmeme mücadelesi veren ve sezonu 17. sırada tamamlayarak ligde kalmayı az bir farkla garantileyen Caen, lige bu sezonda istediği gibi bir başlangıç yapamadı ve ligin ilk 33 haftasında topladığı 36 puanla düşme potasına iyice yaklaştı. Amiens'e deplasmanda 3 golle boyun eğdi. Caen ligde zor günler geçiren Metz'te de puan kaptırarak 15. sıraya kadar geriledi. Fransa Lig 1'de defansif oyun anlayışıyla dikkat çekiyor. Yani bu şekilde oynamaya çalışıyor Caen. Bu sezon ligde oynadığı 33 maçın 23'ü de 2.5 gol altında sonuçlandı. İç sahada da Toulouse karşısında defansif bir direnç ortaya koyacaklardır diye tahmin ediyorum. Debeve yönetiminde istikrardan uzak bir görüntü sergileyen Toulouse'sa Debeve ile çıktığı 10 maçta 2 galibiyet elde ederek düşme potasının sınırında yer almaya başladı. Maç başına bir gol atma ortalamasının altında oynayan bir takım Toulouse'da ve ligin en az gol atan 3 takımdan biri olarak da ön plana çıkıyor. Toulouse'un 10 maçının 7'si de son 10 maçının 7'si de 2.5 gol altında sonuçlandı. Gol yollarında çok fazla etkisiz kalan iki takım mücadelesinde de açıkçası çok fazla gol beklemiyorum. 2.5 gol altında kalma olasılığı oldukça yüksek. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için uğurlukuponlar.com sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Bize destek olmak için de beğenilerinizi ve beğenilerinizi arttırarak arkadaşlarınıza sayfalarımızı önerebilirsiniz. Şimdiden hepinize ben bol şans diyorum. Görüşmek üzere.